Bak ya, ayrılalı ne kadar oldu hala Twitter'dan bana gönderme yapıyor.
Ne demiş?
Hashtag evde kal.
Oğlum karantina sürecindeyiz. Normal böyle şeyler paylaşması. Ne alaka gönderme?
Ya şu apaçık göndermeleri gör artık ya. Evde kalın harflerine dikkat edelim. E alfabenin kaçıncı harfi?
altı,
altı cepte. V kaçıncı harf?
yirmi yedi, beş,
O da cepte. D, K, A ve L kaçıncı harfler?
on dört, bir ve on beş.
Şimdi elimizde hangi sayılar oldu?
altı, yirmi yedi, beş, altı, on dört, bir, on beş.
Topla bunların hepsini.
yetmiş dört.
yetmiş dört nerenin plakası?
Bartın, Karadeniz, Batısı,
Bartın hangi bölgemizde? Karadeniz'in neresi? Batısı. Türkiye'nin en batı ucu neresi?
İnceburun diyebiliyorum.
İnceburun hangi ile bağlı?
Çanakkale, domates,
Çanakkale'nin nesi meşhur? Aynen domates. Domates hangi renk?
kırmızı,
Kırmızı isimli şarkının sahibi kim?
Hande Yener,
Peki Hande yenerse karşı taraf ne olmuş olur?
kaybetmiş mi olur?
Kaybetmiş olur. Seni kaybettiğim için çok üzgünüm diyor. Barışmak istiyor benimle. Hala seviyor işte belli ki beni.
Aynen.